Mortal Kombat birde Omni Man. Sevgili dostlar, yine çok özel bir videoyla da karşınızdayım. Evet, Mortal Kombat bire sonunda Omni Man karakteri geldi. Erken erişim olarak sevgili dostlar. Ben de Omni Man'i oynayıp ilk kuleden hem sonunu görüp, hikayesinin sonunu görüp hem de karakterin hareketlerine, fatality'sine ve fatal blow'larına bakacağız. Sevgili dostlar, like bombardımanı bekliyorum bu videoya. Yorumlarınızı bekliyorum ve aboneliklerinizi de bekliyorum sevgili dostlar. Omni-Man'i seçiyorum.
Omni-Man.
İlk defa oynayacağım. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl hareketler var kendisinde. Yanımda da kimi alacağım abi? Bu arada Tremor da var ama ben de kitli, muhtemelen belli bir level'a kadar açılıyor veya bir yerden açıyorsun. Tam bilmiyorum. Yorumlarda yazın eğer biliyorsanız ya da ayrıyetten mi alıyorsunuz? Tam emin değilim. Bakacağız, göreceğiz. Abi o zaman ben yanıma da Serena'yı seçiyorum.
Sareena.
Medium, Hard, Medium'da oynuyorum abi. Bakalım Omni-Man'le neler yapacağız? Bu arada General Shao'la birlikte başlıyoruz. Hadi bakalım. General Shao Kung'la Omni Man Sareena sevgili dostlar. Evet. Şu an General Shao gördük ve Omni Man.
Round one, fight.
Yes. Bakalım ne olacak? Oh, güzel. Oh, tamam. Nice. Nice, güzel. Sakin. General Shao'cum sakin. Abi bu hareket bayağı bir garipmiş ya bu arada. Bir dakika. Hmm, böyle yapıyoruz. Tamam. O Raiden'ın hareketi gibi değil mi? Güzeldi bu arada. Güzel. Oo, alttan şeyi çıkarıyoruz. Kaya çıkarıyoruz. Taş çıkarıyoruz. Güzel. Tamam. Okey. Serena gel. Tamam. Oo! Oo! Nice. Bayağı iyi bir combo çıkardık orada. Bu arada hareketlerine pek bakmadım arkadaşlar. Ama bayağı iyi duruyor. Şaka maka. Havadaki hareketlerini özellikle çok merak ediyorum. Oo! Okey. Serena gel. Aa, yakalayamadık. Bu arada grab'de ne yapıyor ona bakalım bir. Grab'leyelim bir. Oho! Bayağı kayayı fırlatıyor abi. Gayet nice. Olmadı. Aa. Oo, bu da güzel bir hareketmiş lan. Bir dakika, şöyle havada kalıyor. Oo! Oo, süründürüyor. Çok iyi. İlk fatality'yi deniyoruz o zaman arkadaşlar. Aşağı aşağı sol. Bakalım neymiş. Aşağı aşağı sol. Abi Subway, evet. Trailer'da gördüğümüz. <laughs> Bunu yorumlamayacağım arkadaşlar çünkü Fatality puanlama videosunda, D L C puanlama videosunda puanlayacağım. Evet, şimdi Mileena ile karşı... Oo, Mileena'nın kostümü çok iyiymiş lan. Oğlum bayağı iyi la.
Round one, fight.
Peki. Bayağı hapishane kaçkını gibi duruyor. Oğlum Omni Man bayağı şimdiden yani sevmeye başladım. Değişik hareketleri var cidden. Gerçekten bu oyuna yakıştı arkadaşlar. Yani Omni Man yani e, Mortal Kombat'a yakıştığını düşünüyorum. Şu hareket güzel bak, havadayken uppercut combo starter yapıyorsun abi. O güzelmiş. Bu ne yapıyor? Tamam. Okey. Grab diyelim. Tamam. Gaia'yı al abi, Gaia'yı. Boom. Nice. Evet. Buna kasmam lazım ya. Buna bunu harbiden kasılır. Oo, oo Cyrax dikkat. Dikkat. Gel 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 gel. <laughs> Ya tam da kucağına düştüm. Böyle bir şey yok ya. Tamam, güzel. Oo, nice. Oo, güzel uppercut. Aynen. Sakin. Güzel. Tak tak tak. Tak tak. Bir dakika, o combo starter nasıldı? Oo, bu da çok iyi lan. <laughs> Bu da çok iyi. Peki abi cameo... Aa, yok. Da, iki, ikinci fatality'si yok tabi, doğru. Okey. Bir daha izleyelim mi arkadaşlar? Bence bir daha izleyelim. Bir dakika, yakında yapacağız bunu. Bir daha bir izleyelim abi. Bu arada Mortal Kombat üçteki Substation mesela burada e, Tobias yazıyor ve Ed Boon yazıyor solda. Mortal Kombat dokuzdakine de benziyor.
Omni-Man wins.
Nice. İkinci maçımızda kazandık. Evet, şimdi sıra Rain. Biraz zorlayabilir bu arada artık. Yalnız bu oyunun haritası bir değişmiş mi ya burası? Akşam falan yoktu sanki. Daha bir güzelleşmiş. Oo, çok iyi. Abi şu hareket çok iyi ya. Oo, basılı tutunca geriden mi geliyordu? Bir garip bir hareket yap. Sakin Rain'cim, sakin. Obi, obi. Hah. Aa, yakalayamadım işte. Bir yakalasam. Olmadı. Serena. Sen de Serena. Uppercut. Çat. Güzel. Düşün, düşün. <laughs> Olmadı. Combo starter'ı anladım. Ge- geri geri gelip galiba şunu yapıyorsun. Bir dakika. Evet bu. Bir dakika. Ha, başka bir şekilde mi yapıyorduk onu? Oho, oha yüz otuz sekiz veriyor lan. Oğlum o hareket daha deminki hareket yüz otuz sekizlik hareket abi. İki tane böyle bir aşağıdan vurdum, bir de böyle direkt kendimi ileri attım. Bayağı damage'leri yüksek. Damage'leri yüksek. Hadi be. Oo güzel, Serena'da güzel aldık. Ah. Olmadı. Nice.
Finish him.
Finishing. Bakalım victory pose'u nasılmış? Bu ne lan?
The realms are mine.
Oy.
Omni-Man.
Realms are mine. Güzel. Omni Man win. Ya hissiyatı gerçekten bir e, anti süper kahraman hissiyatı gerçekten var arkadaşlar. Hareketleri falan çok eğlenceli görünüyor. Buna kasmam lazım. E, kasarsam çok eğlenceli şeyler çıkabilir. Zaten e, oyunun e-sporcusu Sonic Fox bile bayılmış. Zaten o herkese bayılıyor. Onda da sor... Ne oluyor la? Gereç'im sakin ol dostum. Sakin ol. Bak bir de şöyle, şöyle bir havada kalma var arkadaşlar. O hareket bayağı enteresan. Bir e, Geras izin verirse. Bak yakalayabiliyorsun öyle. Şöyle yapıyorsun. Bir de şöyle bak böyle arkadan geçip direkt tekmeliyorsun. Bayağı iyi. Nice. Yakalayamadık arkadan. O, o dur dur dur. Ama yaka ya işte Geras'ın bu Fatal Blow'u çok fena. Gerçekten fena. Oy, gelsinler kafalar, tokuşturalım. Bu. Bu, aa, Fatal Blow'um geldi. Evet, ilk kez Fatal Blow'unu göreceğim. Bakalım nasıl. Serinin ilk kez görmeyeceğim tabii. Boom. Oo, trailer'da var mıydı bu ama ben çok net hatırlamıyorum. Düşün lan düşün. Sana nasıl vurduğumu düşün. Aa dur. Havada da merak ediyorum ya. Havada neler çıkarabiliriz? Havada neler çıkarabileceğimizi bir bilsek. Ah olmadı. Gel. Hop. Aa yakın yetişemedik ya. Oha hocam ya. Jackson ne yapıyorsun kankam ya? Dur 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 sakin ol.
Abi habire şey yapıyorsun ya. Defense yapma kardeşim ya. Omni Man var ya. Çözmeye çalışıyoruz. Okey. <laughs> Direkt şu hareketle bitiriyoruz. Güzel. Abi bu arada oha! Sadece geri yuvarlığa bastım. Bu hareket yüz otuz sekiz hit veriyor arkadaşlar. İnanılmaz. Aa, Omni Man palet çıktı la. Brutality'si çıktı. Omni Man Brutality'si. Dur yapabilirsem yapayım arkadaşlar bunu. Evet şimdi Omni Man versus Omni Man arkadaşlar. Bu tower'larda boss'tan önceki karakterlerin bu olması biraz garip geldi bana. Bilmiyorum. Ee, bunu anlayabilen varsa yorumlarda yazsın.
Round one.
Evet, Cage Mansion'da <laughs> iki Omni Man çok gereksiz. Bak şu hareket arkadaşlar, bak. Şu. yüz otuz sekiz abi. Res, oo, güzel yakaladı. Kırmızı benim tabii ki de. Onu biliyorsunuz artık yani. Nice. Sakin. Omni-Man'cim sakin. Oo! Oo! Müthiş hareketti. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Think, think!
Bunda başka bir sözü yok mu abi?
Round two. Fight.
Ya illaki vardır da niye Tingi koymuşlar bilmiyorum. İkimiz aynı anda baktık. <laughs> İkimiz aynı anda niye baktık? O garipti. Olmadı. Güzel. Bakayım hemen brutalitesine bakmam lazım arkadaşlar. Ee, dur bakayım. Ha, basılı tutuyor musun aşağı ve sadece L bir yapıyoruz veya kare X yapıyoruz. Tamam. Güzel. Bu yaparız kesin. Son itimizde olacak. Oo. Baba çok iyi ya. Ben Peacemaker falan deli gibi merak ediyorum. Tekida, Ermac. Aşırı merak ediyorum. Bir uppercut çaktım. Yakaladım. Dur. Hayır. Hayır ya. Yakalayamadık. Evet. Dur dur dur. Yapacağım yapacağım. Arkadaşlar bu size gelsin. Hah. Bitti mi? Bitmedi galiba. Yok. Son bir kez daha yapacağım onu. Yakala.
What a disgrace to your species. Brutality.
Bu muydu?
Omni-Man win.
Bu kafasını ters çevirdi. Daha farklı bir şey <laughs> beklerdim ama okey. Bu da okey benim için. Ve boss fight'tayız. Shang Tsung, Quan Chi ve Omni-Man Sareena. Evet arkadaşlar.
Round one. Fight.
Fight. Boss fight'ta genelde zorlayıcı olmuyor ama olsun. Kötü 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 şeyler oluyor. Sakin. Sakin. Çok iyi.
Nice. Güzel. Not not not. Son anda Sareena. Yapma ya. Şunu bir yakalayamadım var ya, Allah kahretsin. Timing'imi ayarlayamadım. Oo, güzel hava. Hava kombosunu yapmadım mı hiç ya? Onu da merak ediyorum. Güzel. Aldık.
Pay attention. You might learn something.
<laughs> Güzelmiş bu. Pay attention. You might learn something. Güzeldi bu. Hadi. No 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 no. Sakin kankalar, sakin. Kankalar sakin. Serena'cığım gel yardım et. Güzel. Gel kankam. Başka bir hareketi var mı havadayken kalan? Dur bakayım. Bir dakika. Nice. Dikkat. Okey. Tutturamadım ve bitti. Evet, Omni Man, Quan Chi ve Shang Tsung'u parçalıyor. Tabi yanında Sareena da var. Bu arası hiç değişmiyor yani burası. Bence biraz daha karaktere göre kassalarmış iyi olurmuş. Çünkü kıssalarmış iyi olurmuş. Çünkü birçok oyununda hep böyle gidiyor. Ve uppercut boom. Evet. Eriyorlar abi. Ve patlıyorlar. Bakalım sondaki Omni Man şeyi neymiş arkadaş, ara sahnesi. Omni-Man'e özel.
Desperate to avoid defeat, Titan Shang Tsung had stolen me from my timeline to set me against Liu Kang.
Oo.
He assumed a Viltrumite would shift combat in his favor. Shang Tsung was right, of course, but he was blinded by ambition and failed to consider that my only true loyalty is to the Viltrum Empire.
Bir tane böyle bir sahne yok herhalde. Yani.
In my home timeline, my mission to pacify Earth for Viltrum had been left incomplete.
<laughs>
I thought I could redeem myself by delivering this new timeline.
Oo.
New realms, new species, all ours for the taking.
<laughs> Güzel.
For a few years, annexing realms satisfied the Empire's hunger for conquest. But my people have excellent memory.
Oha.
I knew sooner or later we would return to our own timeline, to Earth, to finish my original mission.
Aa, kim lan o? Bu kim?
<sighs> I only hope my son has had time enough to prepare.
Bu arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Oğlu galiba ama e, ben çok takip edemiyorum. Marvel'dır, D C'dir vesaire. Yazabilen yazarsa çok sevinirim. Söyleyebilen varsa bu kısmı. Biraz cahil kalmış olabilirim. Arkadaşlar Omni Man kısmı bu şekildeydi. Omni Man bu şekilde. Belki e, ilerleyen videolarda Omni Man videoları da gelmeye devam eder. Online'da Omni Man oynayabiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla Mortal Kombat istiyorsanız beğeni butonuna basmayı, like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.